Fide, akran zorbalığı konusunda en net duruşu gösteren okullardan biri diyebiliriz. Çünkü kurulduğu günden beri akran zorbalığı konusunda sıfır tolerans duruşundan asla ödün vermediği için ciddi bir sorun yaşanmıyor. Öncelikle hem öğrencileri hem de Fideli velileri kötü davranış ve akran zorbalığı farkı hakkında bilgilendiriyoruz ki bu çok önemli. Bu bilgilendirmenin ardından zorba, zorbalık ve zorbalık türleriyle ilgili yaş gelişim özelliklerine bağlı olarak da takip ettiğimiz bir içerik akışımız var.
Mesela sanal zorbalık konusunu öğrencilerimiz dijital araçlarla etkileşimlerinin daha yoğunlaştığı dönemde, yani ortaokul yıllarında öğreniyorlar. Tabii genel hatlarıyla zorbalığı tanımak ve mücadele etmek kendini ifade edebilecek bir alan bulmayı gerektiriyor. Bu yüzden öğrencilerimizin seslerini duyurabilmelerini oldukça önemsiyoruz. Zaten duyulacağını bilmek güvende hissetmenin en önemli anahtarlarından biri. Ve Fide'de tüm öğrencilerimizin kendini güvende hissetmesi bizim için vazgeçilmez bir unsur. Bu nedenle Fideli öğrenciler zorlandıkları bir durumda yetişkin desteği istemekten çekinmezler. Haklarını bilirler ve bu haklarını korumak için de aktif bir çaba gösterirler.